Arkadaşlar merhaba. Bugün Bitcoin grafiği hazırlamak istedim. Bayağıdan beri grafik paylaşmıyordum. Genelde grafiklerimi saatlik veyahut da günlük değil, aylık bazda bakaraktan uzun vade nereye gider veyahut da nereye kadar düşebilir onun analizini yapıyoruz. Gün içi al satlarla ilgilenmiyorum genelde. Yatırım yapmak isteyenler için Bitcoin nereye kadar düşebilir, nereye kadar çıkabilir onun analizini yapacağız burada arkadaşlar. Şimdi öncelikle grafiğimizin olmazsa olmazlarını her zaman için bir trend kanalı oluşturmamız gerekiyor. Burada Bitcoin destekli mi yoksa düşüşte devam edecek mi ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu trendimizi şu şekil şöyle çekiyoruz. Evet. Sonra bunların ara desteklerini şu şekil. Bakın burada biraz daha düzgün çekeyim. Pardon. Evet. Şimdi burada şu bölge orta band, bu kanal ara band. Zaten en üst seviyemizde şu üst banttır. Daha bunun üstü çıkması için olağanüstü bir şey olması lazım. Bir de tekrar bir ara bant daha çekelim. Şimdi bize Bitcoin diyor ki arkadaşlar şurada zaten burası dirençmiş. 65-70 bin bandı aralığı. Burada artık bu orta bandın altına sarkma olduğu için şu bandı söylüyorum. 37 bin veyahut da 38 bin bandın altına aylık mum kapanışı yaptığından dolayı şu an bize diyor ki bu 20 bin bandına doğru aşağı inme gözüküyor arkadaşlar. Şu an görünen o. Şu olabilir. Ne olabilir Bitcoin'de? Bitcoin'de şimdi şu orta banttan döndüyse yine tekrar alt tarafın orta bandından 20.000 bandından 200 bin seviyelerine doğru hareket olabilir. Zaten burada maksimum inebilecek nokta zaten maksimum 10.000, 11.000 veyahut da 12.000 aralığına kadar düşebilir. O yüzden alımlarınızı yaptığınızda 20.000'den alım yapan arkadaşlar şunu görmeli. Maksimum inebilecek nokta 10-12.000 bant aralığı olarak görün. Ama 20.000 seviyesi geldiğinde alınabilir. 20.000'den alan arkadaş 200 bin ve üzeri bandı zaten oraya geldiğinde Üst bandın 20 binden tekrar bir 40-45 bin bantlarını tekrar test eder. Üzerinde aylık mum kapanış yaptığında 100 bin ve ondan sonra zaten 200-250 bin bant aralığına doğru yolculuğa başlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şu an aylık grafikten baktığımızda bizim şu anki görmüş olduğumuz trend bu. Zaten şurada bakın şu trend de tekrar buradan aşağı orta band seviyesine geliyor. Bakın burada da zaten şurayı da hatta şöyle yaparsak bakın şöyle yapalım. Şöyle bakın, evet. Orta banda bak buradan çektim. Daha önceki 20 binden aşağı düşüşte aylık mum artık burada kalıcı olamıyor. Bakın şurada bir destek sağlıyor. 6000 bandından sonra orta banda düşüyor. Orta banttan üst banda. Burada bir gel gel yapıyor. Üst banda sanki çıktım havası var. Ama sonra tekrar aşağı da artık bakıyor ki olacak gibi değil. En son artık alıcıyı garantilemek adına 3800 band aralığına düşüyor ve oradan artık çıkışa başlıyor. Şimdi bizim ara bandımız da burada şu. Şöyle. Evet. Ben genelde grafiğimde logaritmik tercih ediyorum. Logaritmik biraz daha yani uzun vadeye girer ama daha çok garantiye oynamanıza sebebiyet verir. Çünkü logaritmik normal grafik baktığımızda şu görüntüyü göremezsiniz arkadaşlar. Bakın normal grafiğe çevireceğim. Silelim bunları. Şimdi logaritmikten değil normal çeviriyoruz. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi normal grafiğe döndüğümüzde şekil A bu gözüküyor. Logaritmikte hareketler sanki biraz daha sığ gibi gözükür ama normal çevirdiğiniz zaman dehşet boyutta bir çıkış gördüğünüzü görürsünüz. Yani şimdi burada bizim şu desteğimiz zaten bakın 20.000 desteğimiz var. Eğer 20.000'de zaten mutlaka alıcı gelir. Ben inanıyorum orada bir alıcı geleceğine. Ama dediğimiz gibi maksimum 10-12.000 bandına düşebilir arkadaşlar. O da maksimum. Yani şu an görünen o. Şöyle bakalım. Buradan 22.000 var, evet. Aylık pivot noktasına bakalım. Pivot noktamız bize ne diyor? 20.000 desteğimiz var. Onun altında da ne diyor? Pivot noktamız 10.000, yani 11.000 bandı var destek olarak. Yani logaritmik kanal olarak baktık. Logaritmik kanaldan normale döndük. Normal pivot noktamızda bize 20.000 ile 11.000 bandı bize en sağlam destekler olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu arada <sighs> şunu kapatalım. Arkadaşlar, burada yapmış olduğumuz yorum kesinlikle yatırım tavsiyesi taşımıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Alım satımlar tamamen kişiye özgüdür. Biz burada sadece ürün nereye kadar düşebilir, nerede alıcı olabilir ve maksimum nereye kadar çıkabilir onu söylüyoruz. Yani yoksa burada bizim şuradan alın, buradan alın gibi sizlere bir yönlendirme yapmamız söz konusu değil. İsterseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız bizi memnun edersiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel, bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağ olun.